Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Emine Vahyillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Bâri. Bir görüşe göre El-Halık, varlıkların menşei, El-Bâri ise onları tedbir edendir. Bilinmelidir ki ehli hak bu ismin saltanatını ve hükümlerinin zuhurlarını müşahede etmede farklı derecelerde bulunurlar. Bu farklılık onların keşif ve tahkikteki farklılıklarına bağlıdır. Bazıları bu ismin eserlerini özellikle unsuri yer olmak üzere bütün yaratıklar üzerinde görürler. Bu ismin ulvi şeylerdeki tesirlerini görmezler. Bu gruptaki insanlara göre bu unsuri yere ait yaratılışın dışında başka bir yaratılış vardır. Bazıları bu ismin külli tabiat memleketinde genel tasarruf sahibi olduğunu kabul ederler. Böylelikle onun tasarrufu altına ulvi ruhani, sufli cismani, bütün tabi suretler girer. Bunlar külli heyula mertebesinden zuhur edip varlığın nihai mertebesine kadar olan şeylerdir. Bu nihai mertebe insan mertebesidir. Bunların dışında kalan levh, kalem, güçlü melekler ise başka bir yaratılışa sahiptirler. Nefes-i Rahmani'den ibaret ama ise bütün bunları kapsar. Bir rivayette Hakk'ın kendi nefsini yarattığı da bildirilmiştir. Fakat bunu akıllar kabul edemez. Çünkü akıllar onu anlayamaz ve akılların tavrının dışındadır. Bu ifadenin sırrına ise sadece nübüvvet ve velayet tavrındaki kimseler ulaşabilir. Bu meselenin bir nebzesini idraklere anlaşılır kılmak şu şekilde mümkündür. Bilindiği gibi Allah hakkında sözü olan herkesin kendi nefsinde bu Allah'tır dediği bir şeyi tasavvur etmesi gerekir. Böylelikle o şeye ibadet eder ve o Allah'tır. Ondan başkası değildir. Binaenaleyh her düşünce sahibi kabiliyetinin mahallinde yarattığı bir şeye ibadet etmektedir. Bu mahalde bulunan şey ise sadece kendi düşünce gücünün yarattığı şeydir. İnsana bu tasavvur gücünü ise sadece Allah vermiştir. Şu halde burada onu yaratan Allah'tır. İşte bu söz konusu rivayetin anlamıdır. Ümmetlerin ve mezheplerin, her ferdinin ve şahısların idrak vasıtalarında ve vehimlerinde ortaya çıkan, birbirleriyle çelişen ve birbirlerinden farklı bütün inanç suretleri, Hakk'ın ayetlerinin ortaya çıkması ve onun tecellilerinin şenleridir.
Bunlar ayanın hakikatlerini tahakkuk ederler ve var olan şeylerin mazharlarında zuhur ederler. Bu tahakkuk ve zuhur ise onların kabiliyet, özellik ve istidatlarına göre gerçekleşir. Mukaddes zatı açısından Hakk'ın Celle Celaluhu ise gerçek mutlaklığı üzerinde bulunduğu gibi zatında herhangi bir değişikliğin veya başkalaşmanın olması söz konusu değildir. Böyle bir şeyin gerçekleşmesinden Hak, ulu ve kebir ile müteal ve münezzehtir.